Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Resulüm, sen Rabbinden sana vahyolunana uy. Biliyorsun ki ondan başka ilah yoktur. Allah'a şirk koşan müşriklerden de uzak dur. En'am Suresi yüz altı. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah'ı çokça zikret ve Kur'an'ı çokça oku. Çünkü bu cennette rahatlığın yeryüzünde de nam ve şerefindir. Camiü's-Sağir No bin beş yüz on bir. Nurdan katreler, hikmet-i ilahiye bütün eşyada en güzel bir nizam teşkil etmiştir. Bu nizam eşyadaki muvazene-i umumiyenin muhafazasına hizmet eder. İşaratül İcaz, sayfa yüz elli bir.